Hey ya Rabbim ya. Yememiş içmemiş karısına bunu mu anlatmış?
Ya Mehmet, öldürecek misin adamı resmen? Ne yaptın o kadar?
Ya hayatım ne öldürmesi? Biraz boğazını sıktım o kadar.
Hani birbirimizden sır saklamayacaktık? Ben ablamdan mı duyacaktım bunu?
Hayatım ben sen kötü olma istiyorum. Böyleleri laftan anlamaz ki. Yaşattığını bir anlasın dedim. Sadece uyardım. Öyle anlattığı gibi yerden yere vurmadım yani.
Mehmet, teşekkür ederim. İçimden geleni yapmışsın.
Sen anlatınca ben delirdim yani. Renk vermedim ama.
Ee, bazen böyle şeyler oluyormuş demek ki.
Çok istisna.
Şiddet kötü bir şeydir ama.
Tabii karşıyız. Hele kadına. Ben de onu anlattım zaten. Çivi çiviyi söker babında.
İnşallah acısını ablamdan çıkarmaz.
Hayatım, ablan haklı. Onların ilişkisine biz karışamayız. Ama ben bir daha böyle bir şeye cesaret edeceğini düşünmüyorum. Senin ablan benim de kıymetlim. Destek almaları lazım belki de.
Haklısın. Konuşacağım, ikna edeceğim. Ama bir sakinleyelim hepimiz.
Hadi inelim.
Ee, tamam. Senin ben geliyorum.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ne konuşacakmışız biz seninle?
Ben özür dilerim. Muska meselesinden. Hatalıydım.
Şimdi de arkadaşımmış gibi davranıp arkamdan mı vuracaksın?
Ramazan ayındayız. Hatalarımızı görme zamanı. Helalleşmek gerek. En azından kendi yaptığınla.
Ben sana bir şey yapmadım Hatice. Yani eğer bunu ima ediyorsan.
Bir şey ima etmiyorum. Bana da senden kolay değil Aslı. Aynı çatı altında yaşamak kolay değil.
Benim öfkem de ona zaten. Biz aynı çatı altında yaşamak zorunda değiliz. Gitme imkanım varken neden?
Telefonumu unutmuş.
Hatice, bir şey mi var?
Yok bir şey.
Ne oldu?
Yani anlamadım, bir şeyler çeviriyor yine belli ki. Barış çubuğu falan uzattı güya.
Kabul etmeye başladı yani. Bak, gördün mü?
Mehmet delirtme beni şimdi. Ya ne demek kabul etmeye başladı? Oldu, arkadaş olalım. Best friends falan olalım. Ya oynuyor şu an. Yalandan yapıyor. Var bunun altında bir şey.
Hayatım ben de hoşlanmıyorum bu durumdan. Annemlerdeki de neyin inadı anlamadım. Sen artık takma kafana bu kadar. Ha? Şu kızı tehdit olarak görme.
Mehmet savunma, yumuşatmaya da çalışma lütfen.
Hayatım savunmuyorum. Savunulacak bir şey yok zaten. Kafana takma diyorum.
Ya ben konuşmak istiyorum. Ne yapayım, kime konuşayım yani? Konuşayım biraz.
Gel bana konuş. Dinliyorum. Ne anlatacaksın?